T V Kaya, sağlam bilgi, sağlam haber.
Sevgili takipçilerimiz merhabalar. Biliyorsunuz üç ayına yaklaşan bir kızımız oldu ve onun için Fisher Price'ın bir oyun halısını aldık. Piyanolu bir oyun halısı. Şimdi bunu açacağım ve size tanıtacağım. Tabii ikinci çocuk olduğu için şunu net bir şekilde deneyimlemiş olduk. Aynı oyuncakların daha uygun fiyatlı olanları maalesef çok kaliteli olmuyor ve eninde sonunda hem de çok kısa bir sürede bozuluyor. Yine dönüp dolaşıp e, oyuncakların en iyisini almak zorunda kalıyorsunuz. Fisher Price'ın bu modeli de piyasaya göre birazcık daha pahalı bir model olsa da e, kullanılabilir ve uzun ömürlü olma açısından bence çok e, değerli bir e, ürün olacak. Şöyle e, arka tarafından kutusunu da göstermek istiyorum. Bir kere e, bütün sesleri, müzikleri tamamen e, Türkçe. Bu ciddi bir avantaj. E, şöyle yaklaştırmak gerekirse görüyorsunuz, e, böyle bir e, model çıkacak az sonra kutuyu açtığımızda. E, çocuklarımızın gelişimi açısından e, ses, müzik ve e, hayvan sesleri e, çıkarıyor bu. E, tabii ki tuşlara basıldığında bu oyun halısının böyle özellikleri var. Şimdi dilerseniz kutuyu açayım ve tanıtımımıza devam edelim. Evet, şunu söyleyebilirim. E, çok güzel kutulanmış bir kere. E, ürünün hakikaten kaliteli olduğunu kutulamasından bile anlayabiliyorsunuz. Bunlar e, ayakları, bu piyanoyu bu iki ayağın arasına yerleştireceğiz. Hatta şöyle basit bir şekilde göstermek gerekirse bunun vidaları da var. E, devamında da vidalıyorsunuz. E, dediğim gibi ürün kaliteli bir ürün. Bunu e, çok net bir şekilde belli ediyor. E, hatta kurarken bile bunu anlıyorsunuz. Gördüğünüz gibi buraya e, halısını sereceğiz. Buraya. Devamında buraya da üst halkasını yerleştirip oyuncaklarını koyacağız. E, piyano e, üç modda kapalı, kısık sesle ve yüksek sesle modu.
Aslan. Şarkı söyleyen hayvanlar.
Bu yandan da yine e, dört modu, dört modu var.
Hadi piyano çalalım.
Gördüğünüz üzere.
Bak ve dinle. Hayvanat bahçesinde.
Müzikler, eğlence.
Sadece bak.
E, bu oyun, çocuğun dikkatini çekmesi e, adına tasarlanmış güzel bir
Şarkı söyleyen hayvanlar. Hadi piyano çalalım.
gerçek notalardan piyano çalabiliyor. Yani bu taraf e, çocuğunuzun ayaklarının geldiği taraf olacak ve az sonra e, kızımla da size videonun devamında çekeceğim. Buraya ayakları değdiğinde ses çıkaracak ve çocuğun da ilgisini çekecek. Şimdi tamamen kurulumunu bitirip e, denemeyi gerçekleştireceğim.
Ve kurulumdan sonraki son hali. Gördüğünüz gibi dört tane oyuncağı var. Bu oyuncaklar zaten, e, içinden çıkıyor. Devamında ilerliyoruz. Burada piyanosu. Aynanın yeri değişebiliyor. İsterseniz, e, bu az önce geçtiğimiz halkaya, yani buraya da takabilirsiniz. İsterseniz piyanoda da kalabilir. E, şimdi de kızımı getireceğim ve bakalım onunla da bir deneyelim. E, nasıl olacak, kızım mutlu olacak mı oyun halısından? Bu oyuncaklarından bahsetmeyi unuttum. Bu filden bu ses çıkıyor. Bunun çıngırağı var. Bunun dokusu çok farklı. Ee, çocuk dokunduğunda anlayacak ve bu da çıngırak gibi. Bu dört tane oyuncağı da bu şekilde. Bunlar tabi, e, istediğiniz gibi takılıp çıkabiliyor buradan. Çok kolay, e, basit bir şekilde değiştirebilirsiniz. Başka oyuncaklar takabilirsiniz onun yerine. Ve kızım Defne Eva ile biz denemeye başladık. Defne'nin ayakları uzanıyor piyanoya, bakalım. Deneme sırası. Evet. Gördüğünüz gibi ayağıyla oradaki, e, rakamlara dokunduğu zaman piyanonun tuşlarına neye ayarladıysanız o müzik, e, çalıyor. E, biz gayet beğendik oyun halısını. İnşallah çocuğumuzun gelişimine de, e, güzel katkı sağlayacaktır. Sizler de gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Biz, e, gitti gidiyordan üç yüz T L gibi bir rakamı aldık. Şu anda biraz daha pahalı, e, rakamlara ama, e, ürünü açtığınızda, ürüne baktığınızda bu rakamı hak ettiğini, e, göreceksiniz. Tabii interneti takip ederseniz belki siz daha uyguna da bulabilirsiniz. Bizden şimdilik bu kadar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu tarz açılış ve tanıtım videolarımız için YouTube T V Kaya kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın.
T V Kaya, sağlam bilgi, sağlam haber.